Herkese merhabalar. Opel Corsa aracımız 1.2. Hız sabitleme nasıl kullanılır? Hangi düğmeler ne işe yarar? Onunla ilgili videomuz. Burada gördüğünüz üzere hem limitleme var. Aşağıdaki limitleme, yukarıdaki hız sabitleme. Limitlemeye bastığınız zaman ayarladığınız, daha önce hafızaya aldığınız, hafızaya almak için de mem düğmesini kullanabilirsiniz. Kaça almışsanız oraya kadar limitleyebilirsiniz. Bunu aktif etmek için basıyoruz ve 142 aktif. Tekrar göstereyim. Hız limitleme için aşağıdaki limitleme düğmesi. Daha sonra buradaki play tuşunu basıyorsunuz ve devrede. Şu an 142'yi geçemezsiniz. Ne kadar basarsanız basın. Ayarını şu Res Plus veya Res Negatif'ten ayarlayabilirsiniz. Basılı tuttuğunuz zaman beşer beşer, tek kademede tek tek artıp azalır. Hız sabitlemeye bastıktan sonra res düğmesine bastığınızda kaç kilometre hızla gidiyorsanız o kilometreye sabitleyecektir. Yine arttırmak için birer yukarı, birer aşağı veya basılı tuttuğunuzda beşer yukarı, beşer aşağı şeklinde değiştirebilirsiniz. Buradan pasif alıyorsunuz. Tekrar res düğmesine tekrar aktif hale getirebilirsiniz.